Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar öyle bir troll yapacağız ki arkadaşlar. Şu an burada görüyorsunuz Discord hesabım var. Neyse hemen biz buraya gelelim. <clears throat> Diyeceğiz ki e, makroyla e, ben makroyum diyeceğim. E, ama tabii ki de değilim. Yani şaka arkadaşlar, öyle bir şey demeyeceğiz. Ee, yapacağımız şey basit. O şu an A F K. Hemen onun yanına gidelim. Şuradan hop gidelim. O şu an burada A F K fakat biliyorsunuz ki burada o yani birden fazla kişi olmuyor. Ha, bu arada size bu parkurun şey bug'ını göstereceğim. Şuradan hemen çıkıyoruz. Bak buraya çıktım. Oyun çok saf. Buraya geliyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bak şurada parkur var değil mi? Bak bu son şey ve buradan içeri girdiğinde parkuru bitiriyorsun ve burada tebrikler yazıyor. Yani bunlar için bitirdiniz o bütün parkuru. Buradan hatta geri de dönebilirsiniz. Abi hala A F K ya. Bir yere gitti diyeceğim herhalde. Ay, ah! Bu arada arkadaşlar hastayım. Ee, kanalıma abone olabilir misiniz lütfen? Lütfen. Ee, hiç yani hiç bakıyorum fazla izlenmiyor videolarımız. Yani bu tarz troll videolarını istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Abi ya. Oy, çıktık bayağı. Burada server Amatist var. Ee, arkadaşlar burada fazla oyuncu aktif değil çünkü şu an sabahın on biri on ikisi falan. O saatlerde oynuyoruz. Biz bu sırada creative ve şöyle bir denemeler yapalım. Arkadaşlar e, bu arada CraftRise'ı indirip benimle burada oyunlar oynayabilirsiniz. Bakın şöyle hemen size gel bridge yapayım. Oy çok güzel oldu be. Of of. Kır kır kır. Kır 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 kır.
Arkadaşlar hop hop hop. Bu arada Y T tagı olmak istiyorum ben de. Aha. Aha Terry Bigil. Terry Bigil girdi arkadaşlar hemen. Hemen yanına gidelim. Diyelim. O lobide lobide lobide. Ne, ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor? Orada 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 orada. Dur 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 dur. Karşısına geçelim. Şöyle. D C gel. Arkadaşlar şuradan hemen Discord'a gireceğim. Arıyorum. Dur. Hayır.
Alo.
Ne, ne haber kanka?
E, iyiyim.
Oyun oynayak mı? Canım sıkılıyordu benim.
Oğlum benim de zaten arkadaşım çıkmıştı.
Tamam.
Benim zaten benim
Hasta mısın?
He?
Hasta mısın?
Evet. Benim antrenmanım var.
Hı, tamam.
Birazdan çıkarım, okulum var.
Aa, tamam.
Tamam, ne girek?
Bilmem. Ben video çekiyorum da.
He, tamam.
Gel beraber oyun işte ee, arkadaşımla ee, craftrise oynadık videosu.
Ne, ne videosu? Tamam, ilk tur ne girek? Daha başlatmadın değil mi?
Yok yok, başlattım. Sen gelmeden önce videoya girdim. Senin hemen lobiye girdiğini gördüğümde hemen T P attım geldim.
He kanka, sen hep bakıyor musun böyle kim oyunda diye?
Evet oğlum, böyle arkadaşım olduğu zaman diyorum video çekelim mi kanka diye.
He, tamam.
Bakıyorum. He. Ne girelim?
Evet. Mesela istediğin egg was girek mi?
Olur olur. Gel ben sana takım atayım.
Tamam, takım
Attım abi.
kabul et.
Evet, şöyle. Tamam, girdik.
Abi biraz uzun sürebilir çünkü sabah ya.
Aynen.
Hani insan gelmeyebilir.
Sen öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim.
Ha. Of be, ben keşke öğrenci olsam ben de ilkokulda ama değilim. Sabahın sekizinde gidiyordum.
Ha, sabahçı mısın?
Aa, Evet, evet.
E, ne, neden şu an oynuyorsun?
Hastayım.
Ha,
Bayağı ateşim çıktı.
Benim de bir gün çıkmıştı sabah, öyle bir hastaydım ki.
Oğlum kırk dereceye çıktı ateşim.
Aha, benim otuz yedi.
Ha. Neyse oğlum başlamıyor bu ya.
E, e, evet az kişilik oyuna gerek mi yani?
Oğlum şey tele te, e, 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 konuşamıyorum oğlum.
<laughs> Ha, evet.
Dur bekle. Dur bekle.
Az kişilik oyuna girsene.
Aa, dur Bedwars. Bedwars mı Terry mı?
Ha, T o ne? T R Wiggle. O ne?
Oğlum konuşamıyorum lan. Aa,
T R T R Wiggle de. Ne demek?
oğlum konuş gitti benim ağzım.
The Bridge mi?
Aynen. Gel.
He. Bedwars'ta da e bir iki kişilik bir The Bridge gir, girmezseler Bedwars işte gireriz.
Tam Bedwars hemen double. Bedwars çok güzel.
Evet Bedwars. Evet çünkü Bedwars delileri bunlar.
Aynen. Zaten e, genelde bütün craftrise oyuncuları Bedwars için gidiyor.
Evet.
Of. Oğlum benim F P S niye böyle?
Ne oldu ki?
Oğlum normalde elli dokuz altmıştır, şu an yüzlere çıkıyor.
F P S. Ben şu an otuz beş otuz altılarda. Ay! Lan.
Hem de aşırı ağır bir görüş kullanıyorum arkadaşlar.
Yanlış bir şey yaptım.
Yani hemen şuradan rushlayacağım.
Ne oluyor oğlum?
Öldüm.
Dünyanın en iyi bed kaplama şeklini yapıyorum şu an arkadaşlar.
Of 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 abimiz neler yapıyor.
E, evet çok iyi değil mi?
Of. Ama abim şimdi şöyle bir sorunumuz var.
Böyle bir güzel bed kaplama yok.
Gerçek oyun. Hadi hadi. Dur God. Aha God Bridge.
Ee,
God Bridge.
ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Koş, koş, koş. Aa, öldüm. Sıfır canı kaldı adamın. Yatağı kırarsın.
Kırdım.
Aferin. Aferin.
Kırdım. Kırdım öldüm. Kırdım öldüm.
E, koş, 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 koş. Ben atıyorum bir şeyler. Attım.
Oğlum bir God Bridge yapmışım. Üf. Hop hop al şunları. Ee, sonra bundan al. T N T yerine bundan al.
İnşallah düşersen çok canım gitmez.
Cino var. Gel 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 gel. Oh!
Ananı.
Sen hayırdır?
Oha.
Sen hayırdır? Bak şimdi. Hop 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 hop.
Kanka aşağıya yapmamız lazım.
Hayırdır? Ben üç yüz altmış.
O yüzden o yüzden ben aşağı atladım.
Tamam gel. Gel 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 gel. Aklımda bir fikir var, gel. Gel.
Ne?
Ee, bir altın atsana bana. Heh, gerek kalmadı.
Ee, bana da bir altın lazım. Adamlar bize yolculuk yapacak.
Abi geldi geldi geldi. Hop hop. Bak sen buna takıldın, değil mi? Hop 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 hop. Öldüm. Bak.
Kanka bak şimdi ben sana daha iyi bir taktik veriyorum.
Ne veriyorsun abi? Dur ben hemen fırını alayım. Arkadaşlar buraya fırın mı deniliyor yoksa ee, şey demir demir altın alanı mı diyor? Ha. Siz anladınız.
Şey kanka ee, sana bir espri yapayım mı?
Yap yap.
Ee, ocağı geliştirsem ne olur?
Ne olur?
Ya bed varsa.
Ne olur?
Daha iyi yemek yapılır.
Oh! Ben sana şimdi bir gel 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 gel.
Sonra ateş topu da yumruk çaktım.
Aferin. Hadi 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 hadi. Dur şurada şurada.
Kafamıza kuş pislik gibi uçmasın diye ben buradan gideceğim.
Dur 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 dur. Ben ben madeni alıyorum. İşte fırını.
Ya işte. <coughs>
Bak.
Öleceğim öksürmek.
Hop bunu bir tane alıyorsun.
Koş koş.
dokuz canı var. dokuz canı var.
Oo.
At onu. Helal.
Attım.
Bak şimdi.
Burada burada. W. Adam eğilmiş bir yerde A F K bekliyor. Eee eee.
Attım attım.
Aa, G G G G öbürü gel.
Yat aşağı.
Aa, ikisi de öldü, unuttum. Ha! Geldi mi sana?
Gel. Yok oğlum sorun yok. Zaten bende yün vardı. Hop. Ee, kanka öldüğümde şey gördüm. Orta bayağı kasım bayağı.
Aa, sana bir normal sandığa bir hediye kutusu. Yeşil bizde! Oo!
Yeşil ne yaptın sen?
Oo, başlat.
Oha. Arkadaşlar.
Başlat iz kanka başlat izley izleyiciler beklemesin.
Arkadaşlar. Ee, şimdi e, hemen bir part geçişi çünkü on beş dakikadan video uzayınca YouTube bildiğiniz gibi kabul etmiyor. Hemen part ikiden devam ediyoruz.